Evet, sevgili Ödemişlilere bir mesajımız olsun. Dün esnafımızın sanayi sitesindeki iş yerlerinin geçmiş yıllarda hayata geçirilmiş 67 yılından bu yana kadar da gelen birinci etap yapılmış, daha sonra büyük etabıyla Ödemiş Küçük Sanayi sitesindeki yapılarımızın bir dönüşümle yenilenmesi adına bir toplantımız vardı. Ama oradaki toplantı ne yazık ki daha sonraki oradaki havanın biraz siyasi bir havaya dönüştürülmesi ki bizim bundan bir haberimiz yok. Orada hem AK Partili hem de MHP'li ilçe başkanlarımızın, meclis üyelerimizin olduğu bir toplum ve milletvekilimiz. Bizim bundan haberimiz bile yok. Tabii ki onlar bizim arkadaşımız, milletvekili de bizim milletvekilimiz. Nedir olay? Sanayimizde var olan yapıların, binaların, iş yerlerinin depreme dayanıksız olduğu, bunların yenilenmesi, bununla ilgili olarak da çevre şehircilikten gelen değerli müdürümüzün de bilgilendirmesiyle nasıl bir çözüm buluruz. Ama herkes sanıyor ki o gün orada toplantı var, biz de yanlışlıkla gittik, böyle bir şey yok. Ben ev sahibiyim. Orada 3 tane başkan, Cuma günü biz toplantı yapmışız. Burada da bütün fotoğraflarıyla o günkü Cuma günü yaptığımız çalışmalarda 3 başkanımız, benim imar müdürüm, yönetim kurulu arkadaşlarımızla bir çözüm arıyoruz. Cuma günü toplantı yapmışız. Salı günü içinde, yani dün içinde sözleşmişiz. Onun için oradayız ama oda başkanlarımız milletvekilimizi çağırmış, diğer parti başkanlarını ve meclis üyelerini. Ben de şunu sitem ettim. Niçin diğer siyasi partiler, yani siyasi bir toplantı olarak ben çağrıldı değilim. Hatta çözümün içindeki odaktaki ev sahibiyim ben de. Yani bizim bilgilerimiz, imar bilgilerimiz, desteğimiz olmazsa bu sorunu çözmek için kolay bir yol bulamayız. Ve çıktık orada söz aldık. Bunu da belirttim. Keşke diğer siyasi partiler de davetli olsa. Yani Cumhuriyet Halk Partili nerede? İyi Partili arkadaşlarımız nerede? Saadet Partisi nerede? Deva Partisi nerede? Zafer Partisi nerede? Ha, onların olması siyasi bir toplantı değil bu. Çözüm toplantısı. Onlar da bilgi sahibi olsun. Bilgi sahibi olurlarsa çok daha geniş alanda bilgilendirme olur ve doğru bir çözüm bulur. Çözümün odağında Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Ödemiş Belediyesi ve yardımcı olacağımız iki odamız ve bir de kooperatif başkanımız var. 3 başkanla. Biz zaten öncesinde toplanmışız.
Yani eğer öyle bir şey varsa, davetsizlik aranıyorsa davetsiz olan da ben değilim. Eğer orada sadece iki siyasi parti yöneticilerinin, meclis üyelerinin katılacağı bir toplantı olsa bize haber verseler biz de onları rahatsız etmezdik. Ama biz seni de çağırmayacağız diye bir karşı belki espri niteliğinde varsayalım öyle oldu. Bu çok hoş olmamıştır. Ben orada Ödemiş Belediyesi, yani Ödemiş halkını temsilen çözüm noktasında oradayım ki milletvekili de oradadır. Ben orada meclis üyesi arkadaşlarımı, ilçe başkanlarımı da saydım, onlara da hitap ettim. Ve birlikte çözüm bulabiliriz. Birlikte meclis üyelerimizde başka bir yol bulmamız gerekiyorsa mecliste dile getir, oy birliğiyle çözüm bulabiliriz diye de söylemişim. Ve daha öncelerinde giderek çevre yolu üzerinde bizim şu an için yaklaşık 550 hektar civarındaki alan içinde bizim ortaya çıkardığımız yeni bir sanayi, imalat sanayine açık arsalar oluşturduk. Bize demişler ya esnafın sorunlarını çözsün. İşte biz de tam da esnafın, sanayi esnafının ve sanayicinin sorunlarını çözmek için çevre yolu üzerinde böyle bir çözüm bulmuşuz. Kimin için? Bizim sanayimiz için. Ama konu sen geldin, neden geldin, seni de çağırmasaydık da'dan öte bir şey. Biz çözümün içinde olduğumuzu çözüm odaklı olarak oradayız. Bunun dışındaki konuşmalar veya bana atfeden, söylenen sözler beni bu anlamda hiç ilgilendirmiyor. Ama benim seçilmişliğimizi unutarak halkın %53 oyunu almış, teveccüh gösterenmiş, beni bu koltuğa göndermiş halkın temsilcisi olarak ben orada. Bu kurumun temsilcisi ve çözümü için ve çözüm için de elimizi tuttuk. Çözüm için sanayide nasıl bir yol izleriz? Onları da söyledik. Otoparklarda geçici iş yerlerinin dönüştürülmesini de önerdik. Başka yerlerde bulunabilir. Ama dünkü şey ve daha sonrası ilçe başkanlığı yapmış olduğu açıklama bunu daha da kötü yöne çekmiştir. Herkes kendi yaptığı veya yapamadığı işlerle sorumludur. Siyasette gün gelir bunun bedelini öder, kötü yönde veya iyi yönde de desteğini bulur. Bu böyledir ama biz her partiyle diyalog içinde olarak çözümlerde kimin ne katkısı varsa başımızın tacıdır.
Orada milletvekilimiz de o amaçla gelmiş ama sonrasındaki keşke bana espri olarak söyleseydi, ben onu espri olarak da alır, gereken hoşgörüyle de karşılardım. Ama sonrasındaki yapılan açıklamada bence hoş olmamış. Esnafın sorunlarını çözmeye çalışsın derken ben zaten benimle ilgili alanı çözmüşüm. Bundan sonraki çözüm odalarımızın, kooperatifimizin, daha sonra Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bu konuda da destek verecekse tabii ki milletvekilimizin olmalı. Ödemiş, siyasetin ve demokrasinin en güzel yaşandığı, uygulandığı bir ilçedir. Kimse bu güzel tabloyu o veya bu şekilde bozmasın. Benimle konuşabilecek olan herkes konuşabilir. Ben gün geldi Ödemiş Belediyesi'nin değil, ilçenin sorunlarının ve belki bölgenin sorunlarının çözümü için her partimize giderek mecliste grubu bulunan, yani belediye meclisimizde AK Partisi'ni, MHP'sini, CHP'sini, İYİ Partisi'ni dosyalarım tespit, bir artı bir eksik değil. Bunu ben böyle bakıyorum. Benim siyaset anlayışım, günlük hayatta uygulayışım böyle. Sosyal medyadan konuşmam ben. Sosyal medyaya gerek yok. Yüz yüze konuşabiliriz. Birlikte birbirimizin çayını içerek konular üzerinde gerekli teknik bilgileri de alarak Ödemiş'le ilgili ne sorun varsa çözmek için her zaman biz hazırız. Meclis üyeleri de, meclis gruplarımızda, siyasi partinin ilçe temsilcilikleri de bu konular içinde zaman zaman değil her zaman bir araya gelebilmelidir. Sorunların çözümü için. Kırıcı, dökücü, yaralayıcı söz, seçim yaklaşıyor falan diye bu tür şeylere yönelmek gelecek için ilçemize de, ilçemizde olabilecek tüm çalışmalara da zarar verir, katkı vermez. Eleştiri varsa başımızın üzerine. Yani bunun sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı da karşı şey söylemiş. Demiş ki siz de şunları şunları vaat ettiniz, yerine getiremediniz, yapamadınız. Arkasından bakın o da gelecektir. Yani siz bir konuyu eleştirirken nereden nereye geldik? Sayın milletvekilinin o an benim için sarf etmiş olduğu sözü ben kendi üzerime hiç alınmadım. Çünkü ben ev sahibiyim. Davete gerek yok. Ben orada olurum. Beni kovalayacaklar mıydı? Hayır. Orada yönetim kurulu üyeleriyle oda başkanı zaten çağrılmışım orada. Ama birlik başkanının önünde ilçemize gelen oda başkanlarının huzurunda Kaymakam Bey de orada bence yaşanan sonrasında medya yansıması yönüyle hiç de hoş olmamıştır. Ödemiş'in böyle anılmasında ben hiç doğru bilmiyorum ama milletvekilimiz de olsa bana atfen söyleyecek, benim kendime söylemesi çok daha doğru olurdu diyorum. İşte medyanın oradan yakalamış olduğu bir sözcükle asıl konudan uzaklaştık. Esnafın sanayinin sorunu çözmekten sadece kişisel bir olaya dönüşmüş oldu. Ben bu yaşanan durum nedeniyle de üzüntülü olduğumu kişisel olarak belirtiyorum. Ama bunları söylerken de hiç kimse de bir ilçenin belediye başkanını yok saymamalı. Birbirimizi yok sayarak bir yere varamayız. Tam aksine dünkü o salonda olduğu gibi birbirimizle kenetleşerek herkes sorumluluk alanında görev alarak, sorumluluk alarak sorunun çözümünün bir parçası olursa çok daha iyi olur ki orada benim imar müdürüm bir bürokrat olarak da, Sayın Kaymakamımız da bir bürokrat olarak da orada olması bu tablonun bu şekilde yaşanması adına da hiç hoş olmamıştır. Ben yaşanan bu duruma bu şekliyle de sebep olduğum için de Ödemişlilerden ben özür diliyorum. Ama ben de bir özür bekliyorum.